Evet, Umran Oto Ekspertiz Bahçelievler şubelerinden herkese merhaba. Şu anda Çobançeşme şubesindeyiz. Çobançeşme şubemiz günlük olarak ortalama e, kırk beş elli araç kapasiteli e, bir şubemizdir. Tam e, caddeye doğru gösterelim. E, E beşin üzerinde Çobançeşme'de gördüğünüz gibi yan yola girerek Yeni Bosna'dan gelebilirsiniz. Aynı zamanda e, Sefaköy yönünden de bu tarafa doğru dönerek gelebileceğiniz e, ulaşımı kolay olan bir şubemiz. Aynı zamanda metrobüs durağına, Yeni Bosna metrobüs durağına çok yakın olan bir şubemiz. Biz burada e, verdiğimiz hizmetlerde e, garanti ve güvenilirliği esas tutuyoruz. Yani müşteri memnuniyeti bizim için çok önemli. Müşteri memnuniyetinin e, en büyük e, sebeplerinden bir tanesi, yani başarılı olmamızdaki en büyük sebeplerden bir tanesi raporlarımızda göstermiş olduğumuz e, sunum tekniğimiz artı ustalarımızın yapmış olduğu doğru tespit.